Çalışmalarımız kolon, döşeme olarak devam ediyor.
E, Projemiz planlandığı gibi şu anda devam ediyor. Bir taraftan kalıp çalışmaları, bir taraftan demir imalatları, bir taraftan da yine zeminde, yerde binayla ilgili hazırlıklar devam ediyor. Herhangi bir aksama, herhangi bir gerileme, herhangi bir iş programına uymama gibi bir durum söz konusu değil. Biz burayı başlattık. İki bodrumu bitti. Bir taraftan üç kat biten yer var, iki kat biten yer var. Diğer taraftan da kaba inşaatı devam eden üç ayrı böyle dilatasyon derziyle binamızı üç parça halinde devam ettiriyoruz. Tamamen teknik, modern, depreme dayanıklı C otuz beş betonun kullanıldığı Malatya'daki en özellikli binalardan bir tanesi olacak. Aynı zamanda akıllı bina ve fonksiyonel bina, bölgemize değer katacağına inandığımız ve Yeşilyurt Belediye'mizin de bütün birimlerinin bir arada olduğu, daha nitelikli, daha kaliteli Yeşilyurt'a hizmet edeceğimiz bir yer olacak. Özellikle geçen yıl depremde hasar alan Yeşilyurt Hükümet Konağı binamızla ilgili çalışmaları da aksattırmadan devam ettiriyor. İnşallah değerli kaymakamımız kendi hükümet konağıyla ilgili bilgiyi de verir. Proje çalışma aşamasında.